BEREN, ne yapıyorsun?
Ya. İyiyim. Siz ne yapıyorsunuz? Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çam ağacı kuracağız.
Merhaba.
Ama böyle süsünden ışığına, ışığından yıldızına kadar her şeyini.
Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Yeni yıl yaklaşıyor biliyorsunuz.
Merhabalar.
Yeni yılı kutlamak için de çam ağacı
Ya
Bakın yıldızı.
süslüyoruz. Bugün aldık biz.
Bakın altın yıldız.
Evet, altın yıldız aldık, zincir aldık. Gördüğünüz gibi bu ışıklandırma, bu da toplarımız.
şöyle led ışık aldık. Bu da topları, bu da en altta da çam ağacımız.
Bu da tabii ki çam ağacımız. Hadi o zaman geçelim mi? Başlayalım mı?
İlk neyden başlayalım?
Ağacı kuracağız tabii ki ilk önce. İlk önce ağacı çıkartın.
Şöyle o zaman detaylarını kenara alıyoruz.
Evet, süsler kenara.
Açalım.
Ağacı açın bakalım.
Dur Demir'cim, yırtma.
Hayır,
Ağacın boyu 1.50'ymiş.
Benim boyum kadar.
Evet, senin boyun kadar.
benim boyum kadar.
Benden birazcık uzun.
Senin boyundan uzun DEMİR. Oo, evet.
Yani bir arkadaşlar babamızın boyunda.
Babanın boyundan kısa Demircim.
Babamızdan kısa.
Onlar senin boyunda.
Evet.
Anneler.
Çıkardık mı her şeyi?
Şunlar kaldı.
Evet. Aa, oo, bayağı da ağırmış ha. Sana bir şey söyleyeyim mi?
Ben taşırım.
O karton, hayır, bu tarafa al anneciğim, oraya kuracağız ağacı. Paspasın üzerine kuralım ağacı.
Arkadaşlar.
Evet. Şimdi ilk önce altını yap bakalım Beroş. Tek başına yapabilir misin? Yardım istiyor musun babamızdan?
Evet.
Olur.
Sen bence yaparsın gibi geliyor ama.
Baba gel.
Evet, öbür tarafları da tak. Ayak bölümü takılıyor şu an.
Baba gel.
Evet. Bir tane daha var anne.
Böyle.
Bunları da takıyorsun anneciğim.
Evet.
Evet. 4 tane ayak bölümü takıyorsun. Evet.
Arkadaşlar böyle çam ağacımız var.
Bu çam ağacını en çok kim istedi?
Ben.
Ben.
Hayır ben. O kadar.
İkiniz de çok istediniz ama fikir Beren'den çıktı.
Evet.
Ama
Ama onu öyle, onun bir dakika altında.
Bu böyle.
Tamam, altında bir şey, lastik falan var mı?
Açacağız. Hayır, açacağız böyle.
Yok. Evet, açacaksın.
Şöyle dallarından.
Çok açma, çok açma, çok azar azar aç.
Böyle.
Çok açarsan böyle sonra kapatamayız. Çok açık olur. Çok açma anneciğim, yavaş yavaş.
Şöyle o zaman.
Şunu üstüne de onu tak ilk önce, üstüne de onu tak. Çok fazla açmayın ama. Çok aralıklı olur bu sefer. Seyrek seyrek olur. Bayağı. BEREN aynı boydasın.
Aynen.
O girmedi ama. Girmedi. Olmadı o. Babamızdan yardım istiyoruz. Babamız hem o paspasın üstüne de taşısın.
arkadaşlar benim boyum da hanım. Bak benim boyumdan şu kadar.
Senin boyundan uzun DEMİR.
Ah.
Oldu mu? Babamız sağlamlaştırsın ama ilk önce onu. Evet.
Oturmuş açtıkça.
Oturmuş mu?
Hı hı.
O zaman yapraklarını açmaya başlayalım.
Şimdi şu yaprak.
Ya.
Açtıkça dengelenecek kızım. Aç.
Üst taraf yamuk duruyor ama.
Tamam.
Aç.
Acayip yamuk duruyor. <laughs> O oturmadı bence.
İşte açtıkça dengelenecek.
Allah Allah. Ya onda bir yamukluk var.
Hayır, açacak BEREN. Bu açılacak, dengelenecek.
Aç bakalım. Bakalım. Yoksa yamuk mu duracak yine?
Yok yok, bunu aç, en son bunu tak.
Aç bakalım anneciğim, bu taraftakileri de açın. DEMİR sen de aç anneciğim, yavaş yavaş yardım et.
Ben atmayacağım.
Neden?
Yorgunum.
Yorgunum mu? <laughs> Sen ısrar etmedin mi ağacı kuralım ağacı kuralım diye?
Ben şöyle yatarak izleyeyim.
Ay sen orada bayıl DEMİR. Olur mu?
Ben şurada yatarak izleyeyim.
Sen film izler gibi izliyorsun. BEREN heyecanlı mısın?
Hadi hadi BEREN.
Çok istiyordum.
Hadi BEREN.
Var mı bir söyleyeceğim bir şey?
Hadi BEREN. Hadi BEREN.
Çok güzel olacak.
Dileklerinizi de takacak mısınız?
Direkt. Ha.
Dileklerinizi kağıda yazıp.
Takarız.
Herkes dileğini kağıda yazsın.
Ben yapmayacağım.
Ağaca taksın.
Ben bilmiyorum çünkü direkt olduğunu.
Sen bana söyle, ben yazarım DEMİR.
Hayır, ben istemiyorum.
Dilek tutmayacak mısın?
Ya da tutacağım.
Mesela araba olsun, topum olsun, ne bileyim bisikletim olsun.
Ben tutacağım. Ya benim şeyim olsun. Benim tabii ki de
Tamam otur ama şu an bak otur.
benim iPhone Promise'im olsun.
Ne yapacaksın iPhone Pro Max'i?
Hem de 5.
Hadi bakalım ben de kurmaya yardım edeyim, biraz hızlansın, olur mu?
Bence de. Yo.
Evet, şu an ağacı açtık. Bakalım hadi BEREN, şimdi süslemeye geçtik.
Şimdi şunu açalım.
Hadi aç bakalım ne var onda?
Şu yıldızı.
Yıldız. Yıldız nereye takılacak?
Ben açacağım ben. Ya ben açacağım.
Tamam aç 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 hadi. Nereye takacağız o yıldızı? En tepeye yıldız. Oo, yıldız da bayağı büyükmüş yalnız ha. Duracak mı?
Şöyle.
Dur bakalım. Sabit düşüyor mu?
Dur şöyle bunu ikiye katlayalım.
Öyle mi sokacaksın? Şimdi oldu mu? Oldu. Yamuk mu oldu? Tamam. Bakayım hemen ben de. Hadi bakalım. Şimdi toplara geçiyoruz. DEMİR neredesin? Toplara geçtik, koş.
Boşaltıyorum.
Evet. Demircim koş koş, toplar bak, rengarenk toplar var.
Demirciğim hadi koş. Hadi hadi hadi. Demir hadi.
Takım
Ben takmayacağım.
Sen takmayacak mısın? Neden? Aa, bunu kaç tane top var bu arada BEREN?
32.
32.
Hayır 33, 33.
32 tane almıştık herhalde. BEREN doğru söylüyor.
33.
Evet, BEREN topları da takmıyor. Aa, yıldız düştü. Yıldızı çıkartalım. En son bittikten sonra takalım aşkım.
Bence de.
Yıldızı en son bittikten sonra. Yıldız da bayağı büyük yalnız. Bakar mısın? Yıldız da yıldız değil yani, şey gibi.
Aynen.
Gezegen gibi. Evet. Aa, çok güzelmiş topların rengi de.
Evet. Muhteşem.
Parlak parlak.
Bayıldım.
Yalnız artık ipli değil bunlar. Bunların çengelli, artık Ikea'da bu şekilde çengelli çengelli yapmışlar.
Şeyle.
Daha basit ve daha kolay. Hemen şöyle takıyorsun. Ağaca geçiriyorsun.
Anne bak şey yapalım.
Bitti.
Böyle aralıklı boşluklarla.
Evet. Aralıkları boşluklarla mı?
Evet.
Tamam. Sen tak, sen süsle. Ama her yere eşit bir şekilde süsle. Güzel bir şekilde olsun bakalım.
Aa, bu kırıldı.
Tam başka var yedekte. Fazla kırma ama fazla yedeğimiz yok Berencim.
8 yedek var.
Dikkat et. Yani yeni yıla kadar daha çok zamanı var. Kırılırsa gider patır patır.
Patır kütür, kütür patır.
Çok uca takma bence. Biraz arkalara tak, düşmesin.
Şöyle.
Yani biraz evet arka taraflara tak anneciğim.
Elime 2-3 tane al.
Kırmızı, gümüş, yeşil renkler, parlak ve mat renkler. Eyo, sonra en sonunda ışıklandırma takacağız.
Evet. Bir de daha zincir var.
Işıklandırmamız var. Aa evet, bir de zincirimiz de var. Şıkır şıkır. Bir de ışıklandırmamız var. Bakalım nasıl bir çam ağacı olacak. Taktın mı Demir?
Takıyoruz.
Demir de takıyor. Bravo Demir. Hayır öyle değil. Bak böyle takacaksın Demir. Bak şurası var ya. Göstereyim. Ağacın burasına geçireceksin. Şuraya geçireceksin. Ucuna değil. Bak Demir, Demir, Demir. Bak öyle bütün topları düşürüyorsun. Ortaya ucuna değil. Bak şöyle gel. Bak şurasına şöyle geçireceksin. Anladın mı? Ucuna değil, ortaya doğru tak. Düşer yoksa. Hala Demir ısrar ediyor. Hayır anneciğim. Bak öyle değil diyorum. Bak bunun burası ters takılmış mesela. Dur. Şunu tak şuraya. Şu küçüğü şuraya tak. Geçir.
Neyi?
Evet geçir oraya. Taktın mı? Ha, şimdi çekme. Çekme oraya. Bak şimdi burasını şöyle ağaca geçireceksin. Tamam. Bu kadar basit.
Hadi bakalım.
Bazıları çıkmış şeylerinden.
Çıkmış olabilir. Bu da zincirimiz. Altın zincir aldık. Dermişim. Gold. Düşürmeyin.
Ah, kıyıldı.
Kırılır şeyleri. Demircim düşürme işte. Kırılır yoksa bütün şeyleri, tutma yerleri. Demircim bak burada var, burada var, şurada var. Halının üstünde var tutma şeyleri. Evet, bakalım.
Hiçbirinde yok.
Var var, halının üstünde var. Bak yerde var. Tak onu, küçük yerini takıyorsun oraya.
Diyorum.
Küçük yerini, büyük yerini ağaca takıyoruz.
Biraz kaldırırsın mı?
Buralara tak anneciğim, bak buralar boş. Bak buralara tak.
Ben
Buralar boş kalmış. Boşluklara taksana buralara.
arkaları da takayım ama.
Tamam, çok fazla arkaya takma bence. Öne daha çok tak.
Küçükleri yukarı tak.
Bak. Şuraya bak mesela küçük.
Şuraya bir tane takayım.
Evet, oraya bir tane küçük tak. Boşluklar kalmasın. Bir tane oraya tak. Bir tane buraya tak. Bir tane de buraya tak. Bak şuraya. Şuraya.
Bir tane buraya.
Evet. Evet. Bir tane de yukarı. Bakalım nasıl olacak çam ağacımız. Da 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 dım.
Da kapatalım.
Evet, şimdi biz taktık. Diyecektim ki BEREN ışıkları kapattı. En son hali.
Çok güzel oldu.
Işıklar kapanırken bu şekilde oldu arkadaşlar. Berencim bir de ışıkları aç bakalım. Nasıl olacak? Gördüğünüz gibi parıl parıl parlıyor. Ve ışıkları açmışken yıldızımız tepede, süslerimiz takıldı.
Süsler de yıldızlı.
Bunlar ışık, gördüğünüz gibi ışık bunlar.
Yıldızlı süsler.
Zincirimizi de taktık. Bütün halini düzenledik.
Çok güzel oldu bu.
Her şey de takıldı.
Böyle kaldı.
Beğendin mi?
Çok beğendim.
Hadi bakalım.
Yılbaşı günü hediyeleri altına koyacağız böyle.
Evet. Yılbaşından önce de koyabiliriz.
Evet.
Hediye paketlerimizi de altına koyduk mu?
Çok güzel oldu.
Süper olur. Işığı kapat bakalım şimdi bir daha BEREN. Nasıl olacak? Wow, bayağı yalnız yanıyor ha. İyi, süper oldu. Bak ışıklar rengarenk gördüğünüz gibi.
Evet.
Hadi bakalım o zaman ışıklar açılsın ve veda zamanı gelsin. Evet. Hadi bakalım Berencim, artık arkadaşlarla vedalaşıyoruz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar yılbaşı ağacımızı kurduk. Berencim, Demircim sen beğendin mi? Beğendin. Peki hadi o zaman.
Ben çok beğendim.
Şimdiden herkesin yeni yılını kutluyoruz.
Kutluyoruz.
Mutlu yıllar diliyoruz. Bay bay.
Bye bye.
Hoşçakalın.